Merhabalar, ismim Kerem Cebe. Drone ile ilaçlama hakkında e, aklınıza takılan soruları cevaplamaya çalışacağım. Şimdi biz sistem olarak çalışıyoruz. İlk baş tarlamıza bir R T K dediğimiz e, aleti kuruyoruz. Bununla biz sinyallerimizi arıyoruz. Yani uydudan sinyal aldığımızda bizim tarlada bazı sapmalarımız olabiliyor. Biz bunu minimuma indirtmek için R T K sistemi kullanıyoruz. Bununla beraber tarladaki hata payımız bir santime düşüyor. Sonrasında biz iki tane drone kullanıyoruz. Bir tanesi şöyle gösterelim. Bir tanesi Phantom dört R T K dediğimiz bir cihaz. Bunu biz bilgisayara bağlıyoruz. Resim çekiyor ve koordinatları birleştirerek o resimleri de bizim önümüze seriyor. Yaklaşık yüz yüz yirmi metre irtifadan biz çalışıyoruz. Sonrasında bununla aldığımız resimleri haritalandırarak harita üzerinden işte tarlada herhangi bir obje var mı, kenarları neresi, bunları belirledikten sonra bir rut çiziyoruz. Rutumuzu çizdikten sonra o rutu geliyoruz, iş yapacak olan D J I, bizimki D J I Agras M G bir P modeli, buna yüklüyoruz. Sonrasında bununla ilaçlamamıza başlıyoruz. Bu yaklaşık olarak bizim, e, ayarlamamızda dört buçuk metre gidiyor. dört buçuk metrelik bir sıra üzerinde, e, yol takip ediyor. İlaçlarken biz yaklaşık olarak iyi güzel bir tarlada on dakikada on dekar yer atabiliyoruz. Günde de bu iyi şartlara bağlı olarak dört yüz beş yüz dekarları bulabiliyor. Ee, burada avantajlarınız şu oluyor. Bir, tarlayı ezmiyorsunuz. En kötü ihtimalle ince tekerlekli bile bir traktör kullandığınızda tarlanızda yaklaşık yüzde dört beş gibi bir kayıp oluyor. Ve tek izden gidiyorsanız, tabii dön-, dönme falan yapmıyorsanız zamana göre yüzde on beş yirmiye kadar çıktığı oluyor. Bundan bir kere tasarruf ediyorsunuz. Yani bugün dört yüz beş yüz kilo buğday alan birisi, e, yaklaşık olarak iki lira gibi bir fiyata satsa bin lira para toplarken traktörle girdiğinde bunun yaklaşık yüz lirasını ezmiş oluyor. Sonrasında biz biraz daha az miktarda, e, ilaç kullanıyoruz. Bunun ilaçlama sistemi U L V, mikron olarak yaklaşık yüz yüz yirmi ile iki yüz mikrona kadar çalışıyor bizim sistemlerimiz. Normal tarlalarda bu bin mi-, mikrona kadar çıkıyor. Sisleme yapıp pervaneler de arta bir koridor oluşturuyor ve bu sisleme yaptığı ilacı homojen bir şekilde tarlamıza yayıyor. Sonrasında bitkinin her tarafına bu hava koridoruyla beraber uğraş, ulaştırıyor. Böylece daha etkili bir, e, ilaçlama yapmış oluyorsunuz. Bir diğer avantajı da şu: tarla çamur giremediniz, böyle bir sıkıntınız yok. Bununla girip atabiliyorsunuz. E, zamanında müdahale etmiş oluyorsunuz. Hastalığa Tarlanızı kaptırmamış oluyorsunuz. Diğer bir avantajı da şu, işte mazottan tasarruf yapıyorsunuz, ilaçtan dedik tasarruf yapıyorsunuz ve sağlığınızdan da e, bir kazancınız oluyor ki en büyüğü de bu. İşte traktörle girdiğiniz ilaçlarken ağzınızdan, yüzünüzden sürekli ilaç kaçabiliyor. Bunda o, da, o derdiniz diyor. Bu şekilde çeşitli avantajları var. Bu gelişen bir teknoloji. E, kullanan herkes memnun kalıyor. Bununla ilgili taleplerinizi karşılamaya hazırız. Teşekkür ederiz.